Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Uzun bir milli aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Cumartesi tahminleri için Baryo'nun önerdiği dört maçı yorumlayacağız birlikte. Sizler de e, hemfikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. E, yayınımıza yeni katılan herkese öncelikle kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve duyuruları açmayı unutmayın arkadaşlar. E, bunlar çok önemli. Sabitlenen yorumdaki linkte de Telegram linkimiz mevcuttur. Kanalımıza girmek ücretsizdir. Ee, ve hep öyle kalacaktır. Aksi durumlar dolandırıcıdır arkadaşlar. Bu duyuruları yaptıktan sonra Bari hoş geldin.
Hoş bulduk. Keşkoy'un herkese selamlar. Evet, dediğin gibi uzun bir milli aradan sonra e, Avrupa'da maçlar başlayacak. Tabii Türkiye'de e, yerel seçimlerden dolayı Türk Ligi maçları önümüzdeki hafta içi oynanacak. Onları da yakından e, bir şekilde takip edeceğiz. Avrupa'da çok güzel karşılaşmalar var. Artık e, liglerin de yavaş yavaş sonuna gelirken güzel maçlar, güzel karşılaşmalar, heyecan dolu e, ligler devam ediyor. İngiltere'de, Almanya'da, e, Fransa'da güzel karşılaşmalar var. E, biz de bu maçlar üzerinden, bu ligler üzerinden e, güzel tercihlerle, analizlerle her zaman da, her zaman önceliğimiz tabii az, e, analizin doğru olması. Sahadaki futbol başka bir şey. Sonuçlar her zaman diyoruz. Hepsi de gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir ama genellikle güzel tercihlere e, arkadaşlarımıza paylaşmaya devam ediyoruz. E, yorumlar kısmında da tabii arkadaşlarımızdan da yorumları bekliyoruz. E, yani şöyle yorumları bekliyorum. Belki hani pazar günü görmek istedikleri analizleri, hangi maçların analizlerini görmek istiyorlarsa onları da yazabilirler. Yani hafta içi çok önemli bir karşılaşma vardır. Örnek veriyorum işte Galatasaray e, Fenerbahçe maçı. Bu maçın analizini görmek isteyen arkadaşlar yorumlar kısmında da e, belirtebilirler. Böyle önemli maçları bazen güzel tek maç analizleri de paylaşıyoruz. Güzel bir analiz videosu olacak. Çok fazla karşılaşma almadım, o yüzden arkadaşlarımız dikkatli bir şekilde dinlerler, dinlerlerse hem canlıdan hem de e, maç önü kombinler tercihinde güzel analizleri çıkardık.
Evet, güzel analizler var arkadaşlar. İlk maçımız için Bundesliga'ya gideceğiz. E, formda Almanya Ligi'nde son üç maçını kazanan bir Leipzig var. E, Mainz'ı ağırlayacak. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Bari?
Şimdi Leipzig tarafı tabii önemli bir e, oyunu var. Yani iç sahada özellikle çok tempolu oynuyorlar. Zaman zaman kaybettiği maçlar da var. Yani kaybettiği maçlarda da işte Real Madrid'de kaybetmişlerdi. En son olarak orada çok iyi oynadılar. Leverkusen maçı vardı. O, ondan bir önce kaybettikleri. O maçta da iyi oynadıklarını söyleyelim. İç sahada Leipzig maçı genelde domine ediyor. Hele ki Mainz takımına karşı yine çok dominant bir futbol oynayacaklarını düşünüyorum. Mainz'in deplasman maçları da son dönemde çok sıkıntılı geçiyor. Hem de küme düşme potasının üstünde olduğu için yani on dokuz puanı var. Düşme playoff'larında şu an oynuyor. Playoff'ta e, şöyle bir şey oluyor. Alt ligde üçüncü olan takımla e, ligde kalma veya küme düşme maçı oynayacaklar. O yüzden onlar adına çok kritik bir karşılaşma. Çünkü on beşinci sıradaki Bochum arasında e, altı puanlık fark var. O farkı bir kapatmaları biraz zor ama bu tarz maçlarda artık ilk golü yedikten sonra açılacak bir Mainz takımı göreceğiz. Birkaç hafta önce de e, Bayern Münih deplasmanında tercih ettiğimiz bir takımda e, o maçta sekiz bir Bayern Münih kazanmıştı. Leipzig belki o kadar gol atamaz ama yine tempolu oyunuyla çok e, yüksek sayıda şut sayısına da ulaşabilir Leipzig takımı. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. İlk golü Leipzig attıktan sonra Mainz tarafı çözülecektir. E, Leipzig üst üste iki gol üç gol de atabilme potansiyeli yüksek. O yüzden maç geneli iki buçuk üstünü ben tercih ettim. Güzel bir e, tercih olduğunu düşünüyorum. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir.
Evet, güzel bir maç olacak arkadaşlar. Canlıdan da Telegram grubumuzda takip edeceğimiz bir maç. E, canlıdan da değerlendirmeyi unutmayın. Biz iki buçuk üst tercihine gittik kombine olarak. E, bir diğer mücadelemiz Premier Lig'den Tottenham Luton Town mücadelesi. Bu da hem ev sahibi hem de deplasman tarafından e, golleri görebiliriz, izleyebileceğimizi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Mario?
Evet, Tottenham tarafı tabii benim yakından takip ettiğim bir takım Tottenham. Ee, son deplasmanda milli aradan önce Fulham'ı üç sıfır mağlup oldular. O maçta aslında birçok pozisyon kaçırmışlardı ama üst üste ikinci yarıda yedikleri gollerle e, ilk yarıda bir sıfır geride kapatmışlardı. üç sıfır mağlup oldu. Luton Town tarafında aslında videolarda çok anlatmaya çalışıyorum. Çünkü artık Luton Town'da işte Newcastle maçı vardı. Hep önceki videolarda da arkadaşlarımız, belki eski arkadaşlarımız e, hatırlayacaklar. Luton Town'da artık bir yorgunluk var. Sakatlıklar çok büyük bir sıkıntı yaratıyor takım üstünde ve form grafiği çok kötü bir durumda. Bu maçta da birçok oyuncusunun, as oyuncusunun cezalı ve e, sakat olduğunu söyleyelim. Tottenham'ın mutlaka kazanması gerekiyor. İlk dört Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. elli üç puanı var Tottenham'ın. dördüncü sırada da Aston Villa yer alıyor. O yüzden Tottenham'ın maçta mutlaka kazanması gerekiyor. Tabii ki de hani bu analizde bazen böyle söylüyoruz. Bu futbol tabii kazanması gerekiyor derken her takım her maçı kazansa zaten şampiyon olurlar ama analiz anlamında Tottenham'ın kazanması gereken bir karşılaşma olduğunu söyleyelim. İlk yarım saatte Tottenham'ın çok e, hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarı Tottenham'ın en az bir gol atacağını düşündüğüm için ve gol yemeyeceğini düşünüyorum Tottenham'ın ilk yarı. O yüzden burada benim tercihim ilk yarı Tottenham galibiyeti oldu. Güzel ideal oranlarda bir oran açmışlar. Tottenham'ın ilk yarı galibiyeti güzel bir tercih. E, Luton Town'da da birçok eksik varken Tottenham'ın da e, iç sahada tempolu oyunu, işte bol şut, bol kornerli e, oyunu ilk yarı galibiyeti getirebilir. İlk yarı bir benim tercihim oldu. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilir.
Evet, ilk yarısını Tottenham'ın önde kapatacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Bir diğer mücadelemiz yine e, cumartesinin en güzel maçlarından birisi Bayern Münih Borussia Dortmund mücadelesi. E, bu Dortmund'un e, Leipzig arkasında dördüncülük Şampiyonlar Ligi için mücadele ediyorlar. Bayern Münih ise Leverkusen'i erkenden şampiyon yapmak istemeyecek, mutlak kazanmak isteyecektir. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Mario?
Evet, kesinlikle, yani Leverkusen tabii çok iyi gidiyor bu sene, ligde mağlubiyetleri yok. Bu maçtan önce tabii Leverkusen'in e, lig maçı olduğunu da söyleyelim. Bayern Münih maçı Türkiye saatiyle sekiz buçukta başlıyor. Leverkusen maçı beş buçukta başlıyor. Dediğin gibi Leverkusen'in e, yüksek ihtimalle alacağı bir galibiyet Bayern Münih'i kazanma, kazanma anlamında biraz daha motive edecektir. Dediğin gibi yani çok erken bir şampiyonluk yaşatmak istemeyeceklerdir. Tabii hiç bazen de hiçbir şey belli olmuyor. Geçen sene Bayern Münih'in kazandığı şampiyonluk vardı Dortmund'a karşı. E, oradan da bu maça etkileri olacağını ben düşünüyorum. Dortmund tarafı yine konsantre bir şekilde oynayacaktır ama Bayern Münih e, son dönemde bizim çok fazla da tercih ettiğimiz bir takım oldu bahis anlamında. Çünkü e, ligde de biraz kötü gitmişlerdi. Şampiyonlar Ligi'nde de e, bazen böyle durgun oyunlar oynuyorlardı ama e, iki tarafta da yollarına devam ediyorlar. Neredeyse son maçların tamamında biz analiz anlamında değerlendirmiştik. Bu maçta da e, Bayern Münih'in yine kazanacağını düşünüyorum. İç sahada çok maç kaybedecek bir oyunu yok Bayern Münih'in. Dortmund tabii ki de A-, e, Avrupa'nın en önemli takımlarından bir tanesi. Deplasmanlarda iyi oyunları var. Şampiyonlar Ligi'nde de yer alan bir takımdı. Yani deplasmanlarda nasıl oynaması gerektiğini biliyor ama Bayern Münih artık çok kaybetmeden devam edecektir. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Tabii ki de iki buçuk üst oranları çok yüksek olmadığı için burada Bayern Münih'in de kazanacağını düşünüyorum. Ben üç iki tarzında bir skor bekliyorum. Burada benim tercihim Bayern kazanır ve maç geneli iki buçuk üstü. Türkiye'de yaklaşık bir elli seviyesinde oranları var. İsteyen arkadaşlar daha az riskle hani gol sayısını düşürüp de alabilirler. Yani Bayern Münih kazanır bir buçuk üstte bir tık daha oran düşük ama o da tercih edebilir. Ben biraz daha ideal bir oran olsun diye iki buçuk üstüne tercih ettim. E, gollü bir karşılaşma bekliyorum. İlk golü Bayern Münih atarsa maçın gidişatı daha güzel olur. Çünkü Dortmund zaman zaman öne geçtiği maçlarda kitleyebiliyor. İlk yarı üzerinde mesela Dortmund öne geçerse kitleyebilir ilk yarı. Bayern Münih ikinci yarı belki geri dönebilir. E, tercihimiz burada Bayern kazanır ve maçın maçta üç gol olması. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir.
Evet, Bayern Münih'in maçı kazanacağını ve maçta üç gol tercihine gittiğimiz bir maç oldu. Canlıdan da özellikle takip etmek çok güzel kazançlar getirebilir arkadaşlar. Takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ee, bir diğer maçımız Premier Lig'den Aston Villa e, Wolverhampton mücadelesi. E, bu maçta yine günün zevkli maçlarından biri olacak bence. Çok gol izler miyiz? Ne diyorsun Barrio?
Takip ettiğimiz takım Aston Villa tabii sezon başında çok önemli bir futbol sergiledi. E, son dönemde tabii kendi sahasında bazı maçlarda kayıp yaşadı ama kayıp yaşadığı takımlara baktığımız zaman da işte Newcastle, Chelsea, Manchester United, Tottenham e, mağlubiyetleri vardı son olarak. Yani böyle biraz daha iyi takımlara karşı uyum olarak Chelsea dışarıda bırakırsak e, bu tarz takımlara karşı mağlup oldu. Onun dışında biraz daha İngiltere seviyesindeki yani Premier Lig'de diğer takımlara karşı oynadığı maçlarda üstün oyunlar sergilediğini söyleyelim. Ya Arsenal ve City'de kendi sahasında mağlup etmiş bir takımda. Wolverhampton tarafında şöyle bir şey var. İki tane çok önemli oyuncusu bu maçta olmayacak. Bir tanesi kanat oyuncusu e, Pedro Neto, gol sayısı biraz düşük kalsa da asist anlamında çok önemli bir oyuncuydu. Tottenham'ın oyun düzeni açısından da biraz daha kontra atak kanat futboluna uygun bir takım olduğunu düşündüğümüzde Pedro Neto'nun eksikliği çok önemli olacaktır. E, diğer taraftaki oyuncu da e, bu maçta olmayacak. İki tane forvet kanadının olmayacağını söyleyelim Wolverhampton'ın. Bu yüzden biraz zorlanacaklardır. Aston Villa'dan bu maçta baskın bir oyun bekliyorum. Kazanmak için iki gol atması gereken bir Aston Villa var. Tottenham'ın e, onlara yaklaşmasını istemeyeceklerdir. E, City ile arasında yedi puanlık bir fark var ama City'nin maç eksinde olduğunu düşündüğümüzde Aston Villa'nın çok üçüncü olma durumu yok. Dördüncülüğü mutlaka Şampiyonlar Ligi'ne gitme anlamında koruması gereken bir Aston Villa var. O yüzden konsantre bir şekilde oynayacaklardır. Wolverhampton'ın küme düşme riski yok. İleri yani puan sıralamasında yükselseler de Avrupa'ya gitme ihtimali de çok e, olmadığını söyleyelim. Yani yedinci altıncı olması gerekiyor. Tabii ki de onları tabii ki de onları hedefleyecekler ama zor bir karşılaşma olduğunu söyleyelim. E, onlar için burada benim tercihim ev sahibi bir buçuk üst oldu. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir. Tarafı riskli gören arkadaşlar varsa maçın iki buçuk üst olma ihtimali de çok yüksek. Çünkü iki bir tarzında bir Aston Villa galibiyeti bekliyorum. Onu da arkadaşlarımız ufaktan değerlendirebilirler. E, Fransa Ligi'nde, Almanya Ligi'nde aslında bu sene, e, bu hafta yine çok önemli karşılaşmalar var ama milli ara dönüşü olduğu için biraz maç sayısını düşükte tuttum. E, Pazar günü ve hafta içi Türkiye Ligi maçları olmasıyla beraber e, hem korner tercihlere hem de daha e, güzel analizler, e, daha çok maç analizi gelecek. Onu da şimdiden söyleyelim.
Teşekkürler. Evet. Ee, yoğun bir fikstürümüz var arkadaşlar önümüzde. Ee, kanalımızı hala takip etmeyenler için duyurulur. Takip edin. Duyurularınızı açın. Ee, yoğun bir sezondan geçeceğiz. Ee, her, neredeyse her gün böyle çok güzel üç dört maç çıkartabileceğimiz bir fikstür var önümüzde. Herkesi bekliyoruz kanalımıza. Evet, Aston Villa maçında ev bir buçuk üst tercihini öne çıkardık. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. dört tane maçı değerlendirdik. Emeklerine sağlık Barrio.
Keşko'nun senin de emeğine sağlık. Videonun başında söylemiştim. Yoğun bir fikstür. Ee, birçok maç var. Önemli maçlar var. Yorumlar kısmında da arkadaşlarımızdan maç önerilerini bekliyoruz. Yani önümüzdeki bültenlerde e, şu maçı analiz eder misiniz diye yazdıklarında mutlaka böyle bir talep olursa eğer o maçlarda e, bizim kendi çıkardığımız maçlar dışında olursa onları da analiz etmeye, değinmeye çalışacağız. Ee, arkadaşlarımızın görüşleri çok önemli. Hem beğenileri hem yorumları bu dönemde, sezonun son döneminde yüksek bir sinerjiyle, iyi bir konsantrasyonla her zaman e, söylüyoruz. Bu dönemler kazanç ayları. O yüzden Telegram'ı da bekliyoruz. Canlıdan cumartesi günü çok güzel kazandıracaktır diye düşünüyorum. Pazar günü yerel seçimler var. O yüzden e, cumartesi günü güzel bir şekilde kazanıp pazar günü de aynı şekilde e, analizlere devam edeceğiz. Telegram grubunda yoğun günler başlayacak. E, hafta içi de yoğun bir fikstür var. O yüzden bekliyoruz arkadaşlarımızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dinleyen herkese teşekkürler.
Teşekkürler Barrio. Ee, evet arkadaşlar, Telegram grubumuzda canlı canlı maçları yorumluyoruz, değerlendiriyoruz. Ee, oraya da bekleriz. Ee, sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Videomuzu da değerli buluyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.